Çok çekiyordu abi biliyorsun. Her an ölmek istiyordu. Kurtardın onu.
İyi de niye ben kurtardım?
İstanbul gene iyiymiş. Kalabalık falan ama orada insanın içine karışıp kayboluyorsun.
Mehtap işi bıraktı senden sonra biliyor musun? Korkusundan dükkana gelip gidemez oldu.
O daha bir çocuk. Henüz on bir yaşında. Nasıl olabilir böyle bir şey?
Yani sonuçta babacığım ölüyorum.
Sus. Sus öyle deme.
O çocuk sana aşık. Seni seviyor deliler gibi.
Benim yerimde olsaydın kedicik, benim yerimde olmak istemezdin.
Kendini çok mu eğlenceli sanıyorsun?
Ben pişman oldum abi.
Ölse de kurtulsa.
Tabancanın gerçek olduğunu nereden bileceğim ben? Niye böyle apar topar gömdünüz hemen?
Üç tanesinin cebinden tabanca çıktı zaten. Sen sıkmasan o sana sıkacak.
Konuşmazsan bu aşk seni öldürecek.
Aşık adam sınanmaz.